Bugün Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programında tansiyon yükseldi. Programın konuklarından Anastasia'nın ablası olduğunu iddia eden bir kişi, stüdyoda beklenmedik bir açıklama yaptı. Ablasının kendisini gururuna ayaklar altına serdiğini söyleyen konuk, Melek Hanım ve diğer konuklar arasında gerilim yarattı. Bu sırada stüdyoda bulunan bir diğer konuk, Caner, "Hadi lan oradan" diyerek tepkisini ortaya koydu. Yaşanan bu gerilim dolu anlar, stüdyoda ve izleyiciler arasında şaşkınlık yaratırken, sosyal medyada da geniş yankı buldu. Melek Hanım'ın Anastasia'nın ablası iddiasıyla ilgili olarak verdiği tepki ve Caner'in sert çıkışı, programın en tartışmalı anlarından biri olarak akıllarda kaldı. Olayın detayları ve sonuçları merakla bekleniyor.